Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir futbol videosuna hepiniz hoş geldiniz. Artık bütün videolara böyle başlayacağım. Alışırsınız. Şimdi oyunumuza geçelim. Evet, oyunumuz açılıyor arkadaşlar. E-Futbol 2024 oynuyoruz sizlerle beraber. Uzun zamandır e-futbol çekmiyordum sizlere. Bu sefer çekeceğim artık. Bir sürü şey gelmiş. <laughs> Evet. Bu ne acaba? Girelim. Ondan oynayacağız şimdi. Bir dakika. Of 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 of. Bakalım. 50 futbol parası veriyor mu? Verir. İnşallah kaybetmem. Aa, almışız zaten bunu. Liga BBVA. Aha, var bunda. Var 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 var. Gir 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 gir. Kim seçsek ki? Pumas mıydı iyi olan ya? Pumas da herhalde iyi olan. Evet. Herhalde Pumas da iyi arkadaşlar. Kiralık oyuncular geldi. Baksanıza yükseliyor. Yani bayağı güzel. Yüksek olması. Tamam. O zaman maçımıza geçelim. Geliyor. 2 hours later. Şu anki durum. Başa attı arkadaşlar bize. Bekliyoruz. Size maça geliyor. 2 hours later. Arkadaşlar, önceki videomda yani izliyorsunuz izliyorsunuz, bir türlü abone olmuyorsunuz. Yani ben izleyenlere bakıyorum fazlaca ama bakıyorum abone sayıma düşmüş. Yani abone olun ki biz de kocaman bir aile olalım sizlerle.
Hepimiz bir aile olalım kocaman. Bakın takımımız burada. Yani abone olun arkadaşlar. Tam da eşleştirme başlayacağı saatte gelmişim. Baksanıza. Pam ödüller. Hadi oynayalım bakalım bakalım bakalım. İnşallah buluruz ya. Rakip yok daha. Çünkü ama buna daha fazla bekleriz. Neden söyleyeyim mi? Çünkü daha yeni oldu. 4 dakikalık mı ya? <laughs> Kimse futbola girmiyordur kesin. Hadi bakalım. Brazilian Clubs. Haftanın takımını açarız. Biz de ne yapalım? 259. Baksanıza. Arkadaşlar Manchester United maçında ne geri dönüş yaptık ya. 2-0'dan arkadaşlar 3-3'e 3-3. 3-1 diyelim o zaman. 3-1'den 3-3. 2 Hakim Ziyech mükemmel frikikler attı değil mi? Hele Kerem'inki mermi yolladı, mermi. Kerem Aktürkoğlu. Onana da iyiydi. Ama yoksa bizim bir sürü şutumuz var. Ama Onana kurtardı. Bu arada bir üzücü haberimiz de var. Beşiktaş artık gruplardan elendi. Yani UEFA Konferans Ligi'nde artık Beşiktaş yok. Neden diyeceksiniz? Belki görmüşsünüzdür. Hiç galibiyet alamadı. Hep mağlup oldu. Sadece bir kez berabere kaldı. O da Kulüp Brugge birinci maçında herhalde. Fenerliler de 6-1 yenilmişler. İnanmıyorum hiç. Yani neden bu kadar düştüler hiç beklemiyordum onlardan.
Yani şu anda iki zaten Beşiktaş düştü diyelim, Fenerbahçe'de düşüyor. UEFA Konferans Ligi en kolay liglerden biri ya. Onda da kaybediyorlar. Yani aşağılamak gibi bir şey değil bu. Aşağılamıyorum kimseyi. Ama bence biraz daha ülkemizin puanını arttırmak için biraz daha disiplinli olalım. Yani 6 gol 5 gol ne demek arkadaşlar? Yani biraz daha şey yapmalıyız. İyi oynamalıyız. Euro 2024'te de az kaldı. Kura çekimleri 2 Aralık'ta, yani yarın. İnşallah bizim takımımıza da büyük başarılar diliyorum. İnşallah başarılı olurlar onlar. Milli takımımız. Aa, Casillas. Ronaldo. <coughs> Messi. Arnold. Arnold en kenara bıraktı. Bu arada 101 Mbappe'miz var arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Yo hok. Kaleci nasıl bir tokatlama o ya. Al Ronaldo. Bırak. Mbappe. Ya keşke göğüs kontrolü yapıp vursaydım direkt. Ya hak. Hop. Bernardo Silva. Hop. Bernardo. Bernardo oynadı Ronaldo. Ronaldo olmadı. Olmadı. Evet. Messi. Hop. Hop. Oh! Hocam faul. Faul mi? Ya faul ya. Niye kayıyor Furkan? Hocam düşmemiş ya. Aha gol atabilir. Gol atabilir. Oh, Casillas. Arkadaşlar biraz başım ağrıyor. Geçmiş olsunlarınızı alırım. Gerçekten. Uf uf. Bu boş kale Ronaldo. İkinci golümüzü attık. 40. dakika.
Hayır. Hadi gidelim. Yemeyelim. Hoppa. Ramos. Sarı yemiş bile. Hop. Hayır. Ya hak. Bak. Of. Boom. Ah, faul zannettim. Ah, başım. Mbappe. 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 Ah be ya. Mis gibi orada iki kişinin arasından geçmişti. Arnold. Arnold değdi çalımı. Hayır. Ya. Çok kötü oldu bir ya. Aha. Şimdi Mbappe time. O, ah. Hocam faul. Hocam faul ya. Hocam onlara bir şey. Offside. Yani. Offside. Orada fauldu ama ya. Hoppa. Oh. Hocam iki kişi giriyorlar ya. Hiç bunlar hiç mi acıması yok? O acımıyorsa ben de acımam. Ama penaltı yedik. Aa, ikinci gol de geldi. Hayırlı uğurlu olsun. Ben bakmıyorum. Ya. Tam 90 ettik ya. Ya ama sinirlendim yani ya. Defansta sarılar var. Aha delik de sarı yemek için uğraş. Aha delik. Uf uf uf. Boom. Hop. Ya. İyice beni delirttiniz. Benim delim kötüdür ha. Onu söyleyeyim. Bizimle aklı sıra aklı biz ne oyun oynamaya çalışıyorlar. Tamam. İstediğiniz oyun olsun. Ama Hop. Kaptık. Mbappe. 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 Golü affettirdi Mbappe. Orada topu kaybetti. Gol at. Bekle. Golü affettiriyor Mbappe. Oradan hemen hızlıca koştu. İlerledi ve attı golü. Herhalde 10 yüzden gol yemişiz. Ha, evet doğru yemiştik. Hoppa. Koş. Hı. Bernardo. Oradan uydurur Ronaldo'ya. Ronaldo. Ronaldo. Mbappe. <laughs> Kylian Mbappe. Ronaldo ile vururdum da hem Mbappe boştu hem de alan vardı. Oo. Koş. Arnold. Kaydırmam. Bu sefer kaymam. Aynı hataya iki kez düşmem. Of. Uy. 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 Ya Ronaldo'ya mı verseydim ya? Ama gol olabilirdi. Az önceki de öyle olmuştu gol. Kısa köşe vuruşu. Ekran değiştir. Al. Bütün takım defansa dönsün. Of, gerek yok. Hocam! Hocam! Beni delirtmeyin ya. Gerekirse kırmızı yerim. Ama o golü yemem. Kart yerim. Faul yerim. Ama gol yemem. Benim de adım bu. Hop. Hop. Of. Mbappe. Mbappe. Kylian Mbappe.
Mbappe, Ronaldo. En düşük Grimaldo, Ramos. Evet. Yeni rakibimiz belli oldu. Bizim takım Lop. Of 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 of. Başım. Başım. Ben bu takımı ezeceğim Molde. Aha. Alex. Alex. Brr. Of. Adamsın Ramos. Alejandro Grimaldo. Alex ama adı. Aa. Bu. Ay. Bir anda gol zannettim. Alejandro Grimaldo. Ramos. Ramos. Hoppa. Messi. Ankara'nın Messi. Boom. Koş ya. Nasıl 99'luk adamdan daha hızlı koşabiliyorlar ya? Ya Konami buna bir şey yap ya. Resmen yani 101'lik adamdan 99'luk adamdan daha hızlı koşuyor ya. Bu haksızlık Konami. Bir şey yap ya. Dislike atacağım sana yoksa. Alejandro Grimaldo. Ya. Aha. Alejandro Grimaldo. Neymar. Neymar. Ya bak. Bak ya. <clears throat> O zaman ben niye o adamdan daha yavaş koşuyorum?
Oo, Mbappe. Mbappe. Boom. Uy. Kylian Mbappe. Boy. Oh! Ya hocam. Hiçbir hal yok ya. Bu ne ya? Ben de koyacağım. O olacak ha. Sakatlayacağım. Göreceksiniz. O üç kişi bir adama dalınır mı? <clears throat> Biz tek kişi de alırız kardeş. Ya nasıl çıktı ya? Nasıl çıktı? Delirtmeyin beni ya. <clears throat> Siz herhalde benim Prime modumu açmamı istiyorsunuz arkadaşlar. Yani açarsam fena olur siz. Siz fena olursunuz. Yani hiç çalıma girmeden boom. Uf. O zaman. O zaman. Boom. Ya nasıl ya? Nasıl bir bal bunlardaki? Üf ya. İlla beni sinir edecekler ya. Korkaklar. <clears throat> Son dakika golleri benim işim. İkinci oynayamayacak. Yok. Gizli forvet de oynuyor. Tamam öyle.
Artık Haaland'la bazuka şutlar çekeceğim. Bak. O geriden geliyor, adama pas verebiliyor ya. Konami şu anda beni delirtmeye çalışıyor. Al. O zaman onun adı Konami ise benim adım da Furkan. Ya Ronaldo ya. Topu tutamayacaksan dokunmayacaksın. Ya bunların da şeyine bak ya. Bakayım ne yapılmış ha. İyi de yapmışsın Foden. İyi de yapmışsın. Hiçbir dilden anlamıyorlar ki. Korkak. Korkak tavuk, korkak tavuk. Al sana o zaman. İlla passız mı oynamam gerek ya? Beni delirtmeyin ya. Ne yapmam gerek? Tüm hatlarla öne mi dizileyim yani? İyi o zaman. Beni siz böyle istediniz.
Tamam artık. Ama şimdi gol yiyeceğiz. Oh. Ha, offside'mış. Of, De Ligt'e bak. Kafa atmış resmen adama. <clears throat> İyi ki De Ligt bende ha. Ya ben yakından takip ede basıyorum. Depar ve baskı algılıyor ya. Bak. <clears throat> Al. Öyle iyice şey yaparsan olacağı budur. Ah. Kaldırsa mıydım ama hemen. Ne? Ve görüşürüz ve bay bay.